Yeni sıkıntılara hazır ol Sami.
Fakat merdiven çok iyi girişmiş buna ya. Bayağı böyle tekvando denemeleri yapmış üstünde ya. <laughs>
İlahi Fehmi Baba.
Güzel değil mi?
Çok güzeldi.
Ha, tabii ya bayağı. İşte oğlum dikkat et, bundan sonra her merdivene bulaşma. Bak böyle ters merdivenler vardır.
Bunu kim yaptı biliyor musun bana enişte? Hayır, hayır.
Hangi merdiven yaptı söyle bakayım.
Erol Taş Baba Sami. O yaptı bana. Dişimi kırdı, dişimi. Arkada diş vardı. Yok oldu diş ya.
Ahmet.
Doğru baba. Sami abi yapmış. Bu sefer çok kızmış demek ki.
Ben de birinden dayak yemiş bu diyordum da Sami hiç aklıma gelmemişti ya.
Ya enişte. Baksana ne hale soktu beni ya. Onu var ya dava açacağım. Sürüm sürüm süründüreceğim ya. Bak bir şey söyleyeyim. otuz yıl yatar ya. otuz yıl. Bunu Almanya'da bana biri yapsın otuz yıl ya. Dişim kırıldı hala. Baksana arkamda diş yok ya. Ne yap yapıyorsun? Ne yapayım? Ne, ne demek yani? Ne, ne?
Mağdur, mağdur.
Ne var?
Sus ya, bağırma. Allah Allah. Yemek yiyoruz, başım ağrıyor.
Ya enişte gözünü seveyim ya. Dürtmeyin bir dakika ya. Dürtmeyin ya. Ko- konuşmak istiyorum ya. Özgür değil miyim ben? Enişte öyle oturacak mı orada o? Bir şey yapsana ya. Git konuş gözünü seveyim. Bir şey yap. Yap bir şey yap ama.
Evet, evet, çok haklısın. Bir şey yapmak lazım ya tabii.
Heh, lütfen.
Çok haklısın. Bak bu konuda çok haklısın. Sen şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Sen bir güzel iyileş bir kere.
Heh, evet evet sonra evet.
Ha, sen bir kendine gel, toparlan.
Tamam.
Sonra ben seni meydanda evire çevire bir daha bir döveyim.
Ama enişte yani ben ne diyorum? Ya sen adam orada
Havası havası yok ya. Terbiyesiz. Sana kaç kere söyledik ya? Ya söylediklerimizi dinlesene biraz ya. Söylediklerimiz bir kulağından girmiyor ki öbür kulaktan çıksın. Öyle kalıyor beynin içinde ya. Ya oğlum burası Almanya değil Türkiye ya. İcat çıkarma. Biraz edepli ol dedik ya. Allah Allah. Gidip dakikada bir adamın kızına asılıyorsun. Bana da yapsan ben de aynısını yaparım. Rukiye. Hemen buna bir tane kız bulun evlensin ya. Şu Sami'nin kızından da kurtulsun. Evde herkes aşık ya. Herkes aşık. Kime dokunsam aşık ya evde. Yeter. Allah Allah. Bana bakın. Sami ile de kimse konuşmayacak. Ona göre. Ben konuşurum Sami ile.